Çektiğim videoyu gördüğümde dehşete düştüm. Çünkü burnumun üstündeki kocaman yarayı unutmuştum. Ne yapacağım diye düşünürken imdadıma DaVinci Resolve yetişti. Gelin ne yaptığımı anlatayım. Önümde temizlemek istediğim görüntü var. Şimdi Color paneline geçiyorum. Bura aynı zamanda efektleri de kullandığımız panel. Ve efektlerden PatchReplacer'ı yeni bir node olarak buraya ekliyorum. Burası silinmesini istediğimiz kısmı gösteriyor. Burası da referans alınacak noktayı seçiyor. Referans alacağım noktayı da noktaya en yakın diyebileceğim bir yerden seçiyorum ki daha iyi sonuç alalım. Şimdi burada bir track noktası oluşturmamız gerekiyor. O yüzden tracker'a geldim ve buradan F X'i seçiyorum. F X'i seçtikten sonra aşağıda Add Tracker Point var. Buraya tıklıyorum ve bir tracker point ekliyorum. Bunu da az önce üstünü kapattım. Yaranın olduğu noktaya getiriyorum ve buradan trackliyorum. Gördüğünüz gibi sonuçta çok başarılı. Daha fazlası için bir takibini alırım.